Türk Hava Yolları küresel oyuncu olmakla birlikte özellikle Avrupa pazarına daha önem vererek büyümesini ve gelişmesini büyük bir hızla sürdürüyor. Son olarak Avrupa'nın en iyi havayolu seçilen T H Y, yeni konsept satış bankolarının değişimini de Almanya'dan başlattı. İlk olarak Almanya'nın Nurnberg Havalimanı'nda uygulanan yeni satış bankoları aktüel renklere sahip. Türk Hava Yolları yerine sadece Turkish Airlines'ın kullanıldığı bankoya Star Alliance logosu da eklenmiş. Tasarımıyla fark yaratan bankoda Avrupa'nın en iyi havayolu ödülü de unutulmamış.
Satış Bankosu Marka Müdürlüğümüzün e, ilk çalışması gayet güzel oldu, harika oldu, örnek bir çalışma oldu. Buradan da satış e, bankomuzun, marka müdürlüğümüzün çalışması olması sebebiyle kendilerini kutluyorum. E, bütün dünyadaki iki yüz noktamıza örnek teşkil ettiğine inanıyorum.
Almanya'da on bir şehre uçan Türk Hava Yolları, yüz üç bin Türk nüfusun yaşadığı Nürnberg'e otuz dokuz yıldır sefer yapıyor. Nürnberg'e haftada yapılan on dört uçuşun beşi sabah, beşi akşam, dördü ise gece gerçekleştiriliyor.
Türkiye'de yaşayan insanları Nürnberg'e davet ediyoruz. Nürnberg önemli bir yer, tarihi açısından önemli bir yer. İkinci Dünya Savaşı sonrası süreci veya savaş öncesi süreci kavramak için önemli bir yer. Müzeleriyle meşhur bir kent. Dolayısıyla biz de Nürnberg'de çok önemli atılımlar yaptık, yatırım yaptık. Türk Hava Yolları'nın sefer sayısını artırdık. iki bin on üç yılında bu sefer sayısı daha da artacak.
T H Y geçtiğimiz aylarda imzalanan anlaşmayla Nürnberg Messe Fuarcılığın tercihli havayolu olmuştu. Bu durumu hatırlatan T H Y Nürnberg Müdürü Doktor Osman Nuri Hasırcı, çalışmaların büyük bir hızla sürdüğünü ve önümüzdeki yıla hazır olacakları bilgisini veriyor. Nürnberg'e kadar gitmişken havalimanında kısa bir tura çıkıyoruz. bin dokuz yüz kırk üç yılında geçici olarak kurulan Nurnberg Havalimanı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra onarım görüp altı Nisan bin dokuz yüz elli beşte faaliyete başlıyor. Yıllık beş milyon yolcu kapasiteli Nurnberg Havalimanı'nda bin kişi istihdam ediliyor. Bu sayı taşeron firmalarla birlikte dört bine kadar çıkıyor. Nurnberg Havalimanı, Almanya'nın en verimli havalimanlarından biri. Yolcular çok kısa bir sürede havalimanına girip uçaklarına binebiliyor. Haftada dokuz yüz uçuş gerçekleşen havalimanından Avrupa'nın altmış noktasına günde kırk sefer yapılıyor. iki adet gidiş, bir adet de geliş terminali bulunan havalimanında kırk check-in kontuarı yer alıyor.
Nurnberg Havalimanı'ndan iki bin on birde dört milyondan fazla yolcu geçti. yüz bin ton kargo taşındı ve altmış yedi bin yedi yüz yirmi uçuş gerçekleşti. Bu rakamlarla Nurnberg Havalimanı Almanya'da onuncu sırayı aldı. Havalimanının iki yüz kırk altı bin metrekare büyüklüğe sahip apronunda otuz yedi uçaklık park alanı bulunuyor. Nurnberg Havalimanı kırk beş metre genişliğinde ve iki nokta dokuz kilometre uzunluğunda bir piste sahip. Pistte Boeing yedi yüz kırk yedi ve Antonov An yüz yirmi dört gibi büyük uçaklar iniş ve kalkış yapabiliyor. Ancak pist bugünkü koşullarda dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A üç yüz seksen için uygun değil. Havalimanı yetkilileri A üç yüz seksenin piste inebileceği fakat dönüş yapamadığı bilgisini veriyor. Toplam sekiz bin araçlık otoparkı bulunan Nurnberg Havalimanı'nın yüzde ellisi Bayern eyaletine, yüzde ellisi de Nurnberg şehrine ait.